Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bir tane halı getirdim arkadaşlar şeyin kümesin üstüne. Ee, çadır sıcak yapıyor içeri biliyorsunuz. Biraz serinlik olsun diye. Ee, bir tane halı getirdim. Şimdi tekrardan tekerlerimizi üstüne koyacağız. Bu, bunlar da tekerler tutuyorlar. Evet arkadaşlar, halıyı üstüne attım. Hatta bu tarafa da biraz sarkmış, güzel oldu. Şöylece içeriye de girelim. Evet. En azından bakın arkadaşlar. Halının olmadığı yere bakın. Halının olduğu yere bakın. Ee, bayağı bir gölgele, gölgelendirdi. Daha serin olacak arkadaşlar. Daha güzel olacak. Zaten pencerelerimiz de açık. İçeriye her türlü rüzgarımız giriyor. Şu şekilde. Eve gittim geldim. Acaba yumurta var mı? Yok. Daha yapmamış. Bir de bu tarafa bakalım. Gerçi şeyin yeri belli de. Mavişin yeri. Şimdi arkadaşlar ee, hava sıkkın biraz. Ee, bu sıkkınlığı bir daha değerlendirip e, hançerinden bozoyu tekrardan bir çiftlikte yan yana getirelim.
Dürzüye bak, gidiyor da Yavuz dediye dikleniyor daha. Geç lan. Zibidi. Gidiyor da Yavuz dediye dikleniyor dürzü. Hı. Kral oldu, orada bak, krala diklen. Dürzü. Ha? Gidiyorsun Yavuz dediye dikleniyorsun öyle. İşeme yarışı başladı arkadaşlar. Dürzüler sizi. Yavuz dedeye gittiğini görmem vallahi ben de sana dalarım bak hançer. Ha. Yaşlı adama gidiyorsun, artistlik yapıyorsun. Anladın mı? Benim yanıma da gelme. <laughs> Dürzü.
Evet, bunların şu anlık durumu bu arkadaşlar. Ee, valla ikisi de gerçekten birbirinin e, gücünü iyi biliyorlar. Yani e, şimdi ben e, boş konuşuyorum. Yani laf yani bu, laf olsun diye konuşuyorum. Yalana gerek yok arkadaşlar. E, hançer işte Yavuz dedeye dikleniyorsun, işte Bozo'ya niye diklenmiyorsun falan diyorum ama e, hançer de boş değil. Tabii ki Bozo'yu anlatmaya gerek yok. Dürzünün döşe basana döşe maşallah. Benim oğlum lan. Yakışıklı benim oğlum. Şunu dört K'ya aldım arkadaşlar. Yakınlaştırdım, bir seksen p bozuyor. Yakışıklılığa bak, yakışıklılığa. Maşallah benim oğlum lan. Dürzü. Gel Bozoş. Gel. O dürzüye ben kızarım kızarım. O dürzü. O tam bir dürzü. Lan. Kime diyorum lan? Artist. Gel bak. Gel. Hadi suya gir. Hançer. Atarım vallahi suya atarım. Atacağım yani, gel. Gel. Dürzü. <laughs> O tarafa gitme bak. O bak Yavuz dedeye bulaştığını görmeyeyim ha. Ulan arkadaş koca havuz yaptık. Suyunu getirdik, selini getirdik. Dürzü. <laughs> Suya girmiyorlar. Allah Allah.
Şimdi kamerayı verdim ki arkadaşlar, ne olur ne olmaz Yavuz dede arada kalabilir diye, hazırlıklı olayım diye. <laughs> Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar, şu anlık durumları böyle bunların. İkisi de çok kolay kolay kavga edek demiyorlar birbirleriyle. Ee, şimdi Hançer Bozo'nun tecrübesini biliyor, ayıkıyor. Ee, Bozo da Hançer'in genç e, delikanlı olduğunu, kanının kaynadığını, hızlı olduğunu, pratik olduğunu da biliyor. <laughs> Yani bir nevi birbirlerine eşitlemiş gibi bir şey oluyorlar arkadaşlar. Yani bunların eline düşecek köpek sıkıntıya gider. Ee, birbirlerine güvenirlerse tabii ki. Birbirlerine güvendiklerinden sonra felaket arkadaşlar. Hem Bozuş hem kral. Gel oğlum gel. Gel havuza girelim gel. Bozuş. Aferin. Heh, gir oğlum hadi gir. Hançerin bakışa bak hançerin. Dürzünün nasıl bakıyor? Hı. Oh. Keyfe keder yaşayın oğlum. Yine karşı karşıya kaldılar. Bakın arkadaşlar, ben birazcık arka arka gidince hançer beni takip ediyor. <laughs> Ben az bir üstüne varayım var ya, dalarlar birbirlerine dürzüler. Anam vallahi Bozo'nun kafası atmak üzere. Gözü yine dönmeye başladı dürzünün.
Şimdi buradaki e, bir olay da arkadaşlar, onu da söyleyeyim. E, hani diyorum ya hep sahip e, insandan kaynaklanıyor genellikle kavgalar diye. E, şimdi biraz yanlarına yaklaşmış olsam e, benim için kavga edecekler arkadaşlar. E, şimdi kavga ederlerse de kendi kendileri için kavga etsinler. Yani e, benim için etmesinler. E, benden gaz alıp da etmesinler. E, veya beni e, kıskandıkları için etmesinler. Sadece edeceklerse, yani şu anda etmediler. E, demek ki kendi aralarında bir şekilde halledem, halletmeye çalışıyorlar. E, etmedilerse e, kendi kendilerine etmediler arkadaşlar. Eğer ben olaya dahil olsaydım, oraya e, yaklaşsaydım, e, diplerine girseydim, e, yani olay yani yüzde e, yetmiş, yüzde seksen. Yani şimdi yüzde yirmisini, e, yüzde otuzunu kırdım, ne olur ne olmaz. Bazen de köpeklerden de kaynaklanabiliyor. E, yani beni görüp de birbirlerine dalabilirlerdi. E, bu bunun pek bir anlamı olmuyordu arkadaşlar. Çünkü onların doğal hayatına müdahil olmuş gibi bir şey oluyoruz. E, o gereksiz oluyor. E, durum bundan ibaret. Şimdi, şimdilik böyle gösteriyor yani durum. Burası da Şila Hanım'ın köşkü. <laughs> Valla bura güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ee, dişi köpekler yavruya ya şey e, doğum yapacakları zaman böyle toprak yuvalar diye daha çok seviyorlar. E, en azından temelli buraya alışsın. Doğumunu falan da direkt burada yapar. Dediğim gibi şuraya da bir kapı yaptığımızda yavruların dışarı çıkma olasılığı kalmaz. Diğer köpeklerle fazla haşir neşir olmazlar. Orayı da kurtarmış oluruz. Hançer yuvana oğlum, hadi bakalım. Hadi yuvaya. Yeter bu kadar. Hadi yuvaya.
Heh. Aferin. Bir de zincir takmayı kendi kendine zincir takmayı öğrenseydin <laughs> tadından yenmezdi de. Ben şunları bir bağlayayım arkadaşlar. Zinciri taksaydın kendi kendine çok güzel olacaktı da. Bir de diyormuş takarım abi ne var zincir takmakta diyormuş. Kendi kendine şöyle takıyormuş. <laughs> Bozoş. Gel oğlum bağlarım bağlarım hadi. Evet Yavuz Başkan geldi, Yavuz Başkan. <laughs> Yavuz Başkan geldi. Hop verin benim paşama lan. Heh. Oh. Şimdi arkadaşlar normalde yine söylüyorum Yavuz Dede'yi e, bağlamayacağım ama e, biliyorsunuz Yavuz Dede biraz dengesiz. E, ya Bozo'nun yuvasına giriyor ya Hançer'in yuvasına giriyor. E, orada e, vallahi Yavuz Dede'yi e, kötü edebilirler. E, ondan dolayı normalde bırakıp da hani çiftlikte kendi kafasına göre yaşasın, gelsin suya girsin çıksın diyeceğim ama gerçekten hadi Bozo neyse belki bir, bir tık e, ellemez ama e, hançerin yanına girerse vallahi hançer çok kötü yaralar. Az kaldı ya, şu ekinler biçildikten sonra havalar baya bir e, serinler zaten arkadaşlar. Kendine gelir havalar. Ama lan kral. Kralın bir kuyruğu var. Allah etmiyor, kırbaç gibi ya. Yani bir çarpsın. <laughs> Çok sıkıntı arkadaşlar. Oh paşama oh. Aferin benim paşama lan. Aferin benim paşama lan. Ayı. <laughs> Ayı. Aferin sana. Aslında bu arada şeyde söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar su içmiyorlar. Sadece ağızlarını ıslatıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani havuzdan fazla su içmiyorlar. Sadece ağızlarını ıslatıyorlar. Evet, hançerle ee, bozonun durumu bu arkadaşlar. Vallahi ilerleyen günlerde ne olur ne biter bilemiyoruz. Ee, biraz da yorumları size bırakayım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah.